Hadi isim şehir oynayalım.
Tamam aşkım, oynayalım.
Tamam, isim, şehir, eşya, hayvan, bitki, art. İlk harfimiz de S. Al bu kağıdı.
Yavaş ya, yüzüme gel.
Yanlışlıkla oldu.
Göstereceğim ben sana yanlışlıkla.
Tamam. D harfiyle isim. Benimkisi Selen.
Selen kim?
Aşkım başlama yine, oyun bu ya. İsim normal isim. Anlamıyorum Selen kim.
Değiştir onu.
Tamam, Serdar yap. Benimkisi ne?
Sabri.
Seninki niye erkek ismi lan?
Oyun boyun.
Şehir yaz S L. Benimkisi Sivas.
Benimkisi Slovakya.
Ülke o ülke. Şehir yazacaksın.
Tam Silivri.
Sen mal mısın lan? Silivri şehir mi?
Sinop.
Tamam oldu. Hayvan. Benimkisi sırtlan.
Benimkisi de sen.
Kim?
Sen. Senden başka hayvan mı var?
Arkadaşlarınla oynadığında hayvana beni mi yazıyorsun?
Yo, o zamanlar eşyaya yazıyor. Her türlü kullanıyorum senin çünkü.
Bu oyundan sonra ilişkimizi bir gözden geçireceğiz. Haberin olsun. Gözlerini dikme. Bitki. Benimkisi salatalık.
Salatalık mı? Çok severim.
Niye seviyor salatalığı?
Yiyoruz.
Biliyorum yedin. Söyle sebze ne?
Soğan.
Eşya ne? Beni yazmak yok. Benimkisi saat.
on dört sene önce ilkokula giderken koluma taktığım suluk.
Yani?
Yani on dört sene önce okula giderken taktığım suluk.
Suluk ya.
on dört sene.
Aşkım hadi isim şehir